Eğitim Sen Bodrum temsilciliğinden yapılan basın açıklamasında haklarımızı ve taleplerimizi içermeyen öğretmenlik meslek kanunu tasarısı geri çekilsin denildi. Eğitim Sen Bodrum temsilciliği binasında yapılan basın açıklamasını sendikanın eğitim sekreteri Gönül Ay okudu. Eğitim Sen olarak yıllardır sadece öğretmenlerin değil, eğitim kurumlarında çalışan tüm eğitim ve bilim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi gerektiğini ifade ettik diyen Ay, sözlerinin devamında şunları dile getirdi.
Eğitim Sen olarak yıllardır sadece öğretmenlerin değil, eğitim kurumlarında çalışan tüm eğitim ve bilim emekçilerinin çalışma ve yaşam koşullarının iyileştirilmesi gerektiğini ifade ettik. Siyasi iktidarın Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sunduğu öğretmenlik meslek kanun tasarısını derhal geri çekmesini talep ediyoruz. Bir meslek kanunu hazırlanacaksa sadece öğretmenlerin değil, tüm eğitim emekçilerin hakları ve talepleri güvence altına alınmalıdır. Bu doğrultuda çalışmalar yürütmek üzere eğitim alanında örgütlü tüm sendikaları birlikte hareket etmeye çağırıyoruz. Rekabetçi tasarıyı kabul etmiyoruz. Öğretmenler arasında rekabeti arttıracak tasarıyı kabul etmiyoruz. Öğretmenlerin konumlarını güçlendirmeyi, haklarını geliştirmeyi ve korumayı amaçlayan bir kanun istiyoruz. Tasarı seçime yönelik. Adaylık sınavı kaldırılarak yerine değerlendirme komisyonu getirilmesi akıllara torpil uygulamalarını getiriyor. Sadece birinci derecedeki öğretmenlere verilmesi öngörülen üç yüz altmış üç bin altı yüz ek gösterge ve ekonomik düzenlemelerle ilgili diğer maddelerin on beş Ocak iki bin yirmi üç tarihinden sonra yürürlüğe girecek olmasının tasarının seçime yönelik olduğunun göstergesi olduğunu düşünüyoruz. Öğretmenler arasında dayanışmayı bozmayı hedefliyor. Öğretmenler arasında halen var olan sözleşmeli, kadrolu, ücretli öğretmen ayrımlarına yenilerine eklenmek isteniyor. Öğretmenleri kariyer basamaklarına bölüp farklı ücretlerle eğitimi rekabetçi bir yapıya büründürülmektedir. Nitelikli okul, niteliksiz okul ayrımında olduğu gibi nitelikli öğretmen, niteliksiz öğretmen algısı yaratılmak isteniyor. Aynı işi yapan, sınıfında, branşında aynı eğitim içeriğini anlatan öğretmenler arasında dayanışmayı bozmayı hedefliyor ve sınıflarında uzman ya da baş öğretmen isteyen velilerle okul idaresi ve öğretmenler arasında gerilimlere ve okullarda oluşturulan özel sınıfların yaygın hale gelmesi sonucunu doğuracaktır.
Öğretmenlerin haklarını geliştirmeyi ve korumayı amaçlayan bir tasarı istiyoruz. Siyasi iktidar eğer bir meslek, meslek kanunu yapmakta samimi ise öğretmenlik mesleği açısından uluslararası düzeyde kabul gören ve en önemli belge olan öğretmenlerin statüsüne ilişkin tavsiye kararına uygun bir düzenleme yapmalıdır. Seçmeli ders tercihleri dört yirmi bir Ocak iki bin yirmi iki tarihleri arasında yapılacaktır. Seçmeli dersleri öğrenciler ve veliler seçer. Eğitim yöneticilerinin ve okul yöneticilerinin yönlendirme yapması kabul edilemez. Kaldığı cemaat yurdunda maruz kaldığı baskıları anlattığı videoyu paylaştıktan sonra intihar eden tıp fakültesi öğrencisi Enis Kara'nın ardından bir kez daha gördük ki adları taciz, tecavüz ve katliamlarla anılan cemaat yurtları bu kez de bir gencin çaresizliğe mahkum edilmesi ve adım adım hayattan koparılmasıyla karşımıza çıkmıştır. Sorunu sadece kamu ya da özel yurt sayılarıyla anlamaya çalışmak gerici, baskıcı, yasakçı, otoriter, cinsiyetçi ve ırkçı bu kuşatmayı sadece bir yönüyle ele almak olacaktır. Halbuki sorun öğrencilerimizin kamusal, parasız ve nitelikli yurtlarda barınma hakkının sağlanması yanı sıra onlara demokratik, özgürleştirici, eşitlikçi ve laik bir barınma ortamının da sunulmasıyla çözülebilecektir.